Your attention, please.
Evet, şehir hattı konuşmalı mı konuşmamalı mı? Onun anketini yapıyoruz. Sağ üstten çıkan ankete katılmanız önemli rica olunur.
Thank you.
Peggy 16.
Evet, benzinimiz de bitiyor zaten. Her zamanki gibi. İşte böyle yaklaşık bir 6-7 ay oldu galiba. Bu bizim iki teker bana bir mikrofon hediye etmişti sağ olsun. Şu an ekran görüntüler giriyordur zaten. Ben de bir türlü cesaret edip o housing'i denememiştim işte. Hatta yeni housing falan almıştım deleceğim diye zaten. Üşengeçliğin gözü kör olsun. İşte bir gece operasyonuyla deldim. Bakalım, çok merak ediyorum. İlk defa deniyorum zaten. Şu an ses nasıl? Ben de bilmiyorum. Edit yaparken büyük ihtimalle göreceğiz neler olduğunu. Uhu, üçüncü viteste bile gidiyor arkadaşlar. Nasıl bir torksun ya? Vatan sevgisi imandandır demiş. Sprinterlı kardeş. Evet ya. Daha ne yapıyorsunuz ya? Hiç konuşamadık edemedik sizinle. Maşallah İTO her zamanki gibi şantiye. Her zaman İstanbul'un her yeri şantiye arkadaş ya. Hafta sonu Kilyos'a gidelim diyorsunuz. Uzaklaşalım diyorsunuz, şantiye. Riva tarafına gidiyorsunuz, şantiye. Ben şu asfalttan giderim diyeceğim de kapalıymış be abi. Aslında gitmeye gidilir de işte. Eyvallah. Ben şuralardan kaçarım reis. Hem de oğlum bu nedir ya? La bu nedir ya? Vallahi billahi şantiye bu ne ya? Oh!
Evet, İTÜ şantiyesinden çıkmış bulunmaktayız. S2000 yanlı oğlum. Aferin oğlum be, aferin be, helal olsun sana be. Nasıl de dinliyor abisini. Ben de yanlarım ulan. <laughs>
Gece gündüz yan, benim yan, yine benim aşkımdan haline yan, bensizliğine yan, sensizliğine.
O yanlarda biz yanlayamayız mıyız ulan? Adam. Biz şuradan kaçalım abi. İşte böyle, yapacak bir şey yok. 2. Dur oğlum. Hiç durmaya da niyeti yok anasını satayım ya. Bir ABS devreye girdim var ya, hiç acımıyor hiç. Neyse. Yola devam. Yine kendimizle boş boş konuşuyoruz işte ya. M.A. Motosikletten anlamayan adam. Selam olsun. Efendim NC aralardan nasıl gidiyormuş bakalım. Dengemiz müthiş. Kamyon kamyon ama dengesi var en azından. Bakalım müzik açalım ya. Hep müziksiz gidiyoruz ha. Ben bu işten sıkıldım. Aç radyoyu. Seymen Efe. Aga NC yanlıyor ya. Batlaks mı yanlıyor? NC mi yanlıyor? Ben çözemedim bu işi ya. Evet, yine bir kişi geçti. Abi bu nasıl bir yanlı ya? Ulan her virajda yanlıyoruz abi, bu ne? Oğlum lastiğe bir şey mi sürdünüz lan? İkide yanlıyor ya, lavuğa bak. Bir de eğlenceli motor değil diyorlar ha. Ruhsuz diyorlar. Sen kullandıktan sonra her motor ruhlu ya. Alt devirde tork var. 1000'de 1500, 1250, 1300 yürüyor direkt yani. Allah ne verdiyse gidiyor. Zaten devir bandı kısa. Olur öyle ya. Eğlenin tabi. Ya ikinci vitesteyim, 1500'e bastım mı gidiyorum işte ha. Bu varsa yani sorun yok yani. Hem de gidiyoruz yani. Duracak. Geçer miyiz? Bence geçemeyiz.
Ayna. Yaşlandık ya bu otobüsün arkasında, yemin ediyorum. O ne lan? VR mi? Hadi ya, hadi ya. Ya bana yol ver. Yol da vermiyor da nereye verecek gerçi. Ama basıyor, helal olsun. Abi yerlerde öyle bir pis bir tabaka var ki ben ilk defa böyle görüyorum ya. İkinci viteste açıyorum, yanlıyor ya. Ani hareketlerden kaçınmak lazım. Abi nereden geçeceğiz biz oraya? Şu aradan geçer miyiz ben? Oy. Oğlum bu müzikler telif yemesin lan. Yerse koyayım ya. Sanki çok para kazanıyoruz da. O ne ya? Multistrada. Wow, wow, wow. Hobarey, hobarey. Yani var ya, koymuşlar ortalığı. Bu nasıl bir kazadır lan? Oğlum bu ne? Oğlum. Bu nasıl bir araba kazasıdır lan?
Çıkıyor fren. Oradan karşıdan da araba geliyor.
Şu an kaydediyor mu?
Kaydediyor.
Bizim arkadaşlar da diğer şeritten geliyor. O sırada bu arada araba gelirken kadın hani birazcık öne alıyor. Anlattıkları kadarıyla.
Kadın burnunu öne çıkarıyor abi. Araba geçerken. Dümdüz devam ediyor bizi hiç görmeden. Biz geliyoruz pat yandan. Bizim araba buraya çarpıyor. Kadın da sola.
Sen yukarıdan aşağı mı iniyordun?
Biz yukarıdan aşağı iniyorduk.
Bu buradan çıkıyordu. Bu nereden geliyor? Mercedes. Mercedes nereden geliyor?
Mercedes alakasız.
Mercedes bizim arkadaş.
Bizim arkadaş.
Ha.
Mercedes olayla
Arkadaşın sevgilisi.
Ha. Geçmiş olsun vallahi, Allah korumuş.
sessiz çıktı.
Buraya biz çıktık.
Aynen.
Biz çıktık ve sürüklendik.
Yalnız
Allah kurtardı onu.
Götür gitmiştir. Zaten Allah hava yap.
Geçmiş olsun vallahi.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Arkadaş buradan araba çıkarken bakacaksın ya. Yani vallahi bakacaksın. AMK. Ben nasıl çıkacağım geri? Bob. Nasıl çıkıyorduk buradan? Böyle basıp geri mi ittiriyorduk?
Frende basılıyken bastık, bırakırken bırakıyoruz.
Ulan
O böyle çöküp kalkınca o kuvvetten destek alıp biz de böyle geri çekiyoruz. Böyle mancınık sistemi gibi bir şey.
kamyon kamyon. Koyayım, motor değil.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.